Başladı mı? Güzel. Merhaba arkadaşlar, ben e, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi ikinci sınıf öğrencisi bilgisayar mühendisliği bölümünden Ali Buğra Oktay. Bugün sayısal yöntemler e, dersinin ikinci ödevini e, video çekme kısmını e, gerçekleştiriyor olacağım. Şimdiden beni dinlediğiniz için teşekkür eder ve e, ödevimin ilk sorusuyla başlamak isterim Golden Search ile alakalı. Şimdi burada bir fonksiyonumuz var, x kare eksi altı x artı on beş diye. Burada da e, bir r değeri var. Her şeyde sabit olduğu için herkeste her yerde. E, beşin e, kök beş eksi bir bölü iki olarak geçiyor. Burada e, sol sınırı ve sağ sınırı alıyoruz. X left ve x u olarak. Burada da deneme sayısını alıyoruz. Şimdi burada e, bir plot üzerinde, yani bir grafik üzerinde göstereceğimiz için grafiğin x ekseni ve y eksenini oluşturduk. E, burada da iterasyon sayısını while döngüsü içerisinde e, tekrar tekrar etmesini sağlamak amacıyla bir i değerimiz var. E, burada da bir d değerimiz var. D değerimizi x u eksi x ile çarpı r'den bulduk. E, burada x bir ve x iki değerlerini buluyoruz. E, ona göre Golden Search'ün asıl amacı olan e, bir fonksiyonun e, minimum veya da maksimum değerini bulmak amacını gerçekleştireceğiz. Şimdi burada e, öncelikle x old diye bir değerimiz var. X u eksi x l yaptık burada. Burada e, bunu hata değerini bulmak için amacıyla ilk, ilk başta yapıyoruz. Daha sonra zaten e, döngülerin içerisindeki değerler değiştiği zaman e, bu tekrar kendi kendine güncellenmiş oluyor. Şimdi burada e, eğer diyoruz f x bir f x ikiden x ikiden büyükse e, demek ki e, bizim mantıken düşündüğümüz zaman şeyimiz, e, fonksiyonumuz x ikiye daha x ikiye daha yakın bir minimum değere sahip. O yüzden burada x bir değerini değiştiriyoruz. x bir eşittir şey, xu yapıyoruz. Yeni bir xu değeri oluşturuyoruz. Xu sağ taraftaydı çünkü. E, ve e, xu değiştiği için yeni bir d değeri olacak. O yüzden e, yeni bir d değerimiz var burada. R, r çarpı xu eksi xl'den geldi. Yine yukarıdaki formülün aynısı. Burada e, x bir değerimizi değiştirdik e, ve x iki değerimizi değiştirdik. E, burada hata hesaplamamız var. bir eksi l çarpı x old e, bölü x bir çarpı yüz diye. Bunu da e, message sprintf'te gösteriyoruz. Burada e, i, x bir, x iki e, değerleri de var. Hepsini ben bir arada göstermek istedim. Bunu display yapıyoruz. Ve bunu da plot üzerinde gösteriyoruz ve bir saniye dur duruyoruz. E, şimdi bu eğer x bir x ikiden büyükseydi. Şimdi eğer küçükse bu sefer biz x left değerini x ikiye eşitliyoruz. Yani x iki eşittir, x left eşittir x iki yapıyoruz. Ve d değerini güncelliyoruz. Ee, burada x iki değerini e, şey x, x bir değerini x ikiye atıyoruz. Ve x bir değerini tekrar e, yukarıdaki formülün aynısı olacak şekilde güncelliyoruz. Burada e, burada yaptığımız işlemin aynısını bir daha yaptık ki e, hangi fora hangi e, koşula girerse girsin.
Hata hesaplama ve e, grafikte hata değerini gösterme değerini her seferinde yapsın diye yaptık. E, burada da zaten e, koşulların end'i var. Burada iterasyonu arttırıyoruz ve burada da while end'i var. E, while'ın bitişimi, bitimi var. Şimdi ben e, e, kodu çalıştırayım ve görün. E, sol sınırı sıfır vereceğim. Sağ sınırı on vereceğim. Deneme sayısında e, üç vereyim. Şimdi e, bakınız burada hatta e, videoda gözüküyor fakat ben şu an gözümde yakalayamadım. E, ilk başta buradaydı bu değer. Sonra buraya geçti. Bu kırmızı değer. Bu da hata değeri zaten. Yani hata değeri aslına bakarsanız tahmin değeri, pardon tahmin değeri, ne hata değeri? Yanlış oldu. Tahmin değeri. E, şimdi burada x bir değerlerini görüyorsunuz. üç nokta on sekizden iki nokta otuza ve iki nokta dokuza çıkmış. Yani her seferinde e, değere yaklaşıyor. Bu da aynı şekilde. Şimdi e, burada f x bir, f x iki değerleri var. Burada hata değeri. İlk başta yüz, ikinci defa da yüz. Sonuçta iki tane e, if for döngü şey koşulu olduğu için hani ikisinden birisine girecek. Demek ki e, bir, bir tanesinde iki kere if'e girmiş. Sonra da diğer if'e ya da e, değiş, değeri değiştiyse de aynı if'te kalmış. Burada da hata değeri yüzde altmış bir olmuş. Azalmış yani. E, burada böyle buluyor. Şimdi istiyorsanız bir daha çalışırım. Hatta şunu e, pause'unu iki saniye, bir üç saniye yapalım ki e, görünsün. Bir de öyle çalıştıralım. Sol sınırı sıfır, sağ sınırı on ve hata değerini üç olarak gösterdim. Bakınız burada ilk başta görüyorsunuz. Hop ve sol tarafa geçti. Ve e, muhtemelen çok küçük bir değişim olduğu için biz göremedik. E, yine aynı yerde kalmış gibi göründü. E, Golden Search böyleydi. Şimdi Gauss Elimination'a geçiyorum. Heh, kalalım böyle, tamam. Şimdi Gauss Elimination'da e, bildiğiniz üzere bir indirgeme yapıyoruz. Şimdi yani aynen indirgeme yapıyoruz. Burada bir matrisimiz var. Matrisi seçtim. Burada da matrisin sonucu var. Şimdi e, ben burada bir matris, yani bunu gerçekten matris yapıyorum. Matris katsayı, matris sonuç şeklinde. Ve bunu e, satır ve sütun olarak indekslerini alıyorum. İşte kaç satır ve kaç sütun olduğunu. Burada for döngüsü açıyorum. Diyorum ki bu for döngüsünü diyorum e, bir şey satır şey olsun, e, indeksi olsun geçici. Birden satır eksi bire kadar gitsin ve e, bizim matrisimizin, kusuruma bakmayın, matrisimizin e, satır değeri şimdi birden başlıyor zaten. E, birinci satırının e, bütün sütunlarını gibi düşünebiliriz. E, alsın e, ve burada matrisin kendisine bölsün diyoruz. Ve burada bir daha for var. Burada da e, satır iki olarak geçiyoruz. E, yine aynı aynı şey var burada. Fakat burada e, row artı birden rows'a kadar gitsin diyoruz. Burada yine matrisimiz e, row iki satırından bütün satırın bütün sütunlarını e, matris e, row iki virgül iki nokta üç ise bu şey e, bizim şey yapıyorduk işte e, Matrisimizin e, işlemi neyse işte diyorduk ki işte e, ikinci ikinci satır işte e, eksi matrisimizin e, yok, matris işlemi çarpı işte e, tekrar e, satır sayısı, satırın e, sayısını yere diyorduk. E, matrisin kendisi e, yapacağımız e, şey e, matris row matris row virgül iki nokta üst çarpı matris e, row iki row. Bunu böyle yapıyoruz. Yani burada bir indirgeme işlemini yapıyoruz yani. Burada e, matrisin köklerini tanımladığımız bir e, zero şeyi var. E, matrisi var. E, aynen matrisi var. Burada da sol diye bir şeyimiz var. Bu da e, zero'sun rows versiyonu. Yani şey satır versiyonu. Burada sütun, sütun versiyonu, burada satır versiyonu var. Şimdi burada for döngüsüne giriyoruz. Burada e, row diye bir değişkenimiz var. Rows'tan e, eksi bir eksi bir artacak şekilde bire kadar gidecek. E, burada da totalimiz, total sıfır diye bir değişkenimiz var. Burada indeksimiz var. E, ve diyoruz ki eğer diyoruz indeks e, row'dan büyükse e, totali işte total artı e, matrisin e, row değerinin satırı ve indeksteki sütunu çarpı matris kökler olsun. İndeksi de bir tane küçülttük ve e, bu böyle dönecek ve diyecek ve en sonunda matris kökler row eşittir matris row end eksi total olacak. Bundan sonra mevzu bitti. E, ben burada bir display yapmak istedim sonucu göstermek amacıyla. Display matrisin kökleri ve display matris katsayı matris sonuç olarak yapıyorum ki zaten hani şey e, burada hani sonuçları göstermek, bir dakika hemen çalıştıralım. Burada matrisin köklerini, e, sonuçlarını göstermek amacıyla yaptığımız bir şey sıfıra, eksi altı buçuk ve eksi yirmi iki. Matrisin kendisi de gördüğünüz üzere indirgenmiş oldu. Yani üst üçgen matris oldu. sıfır, sıfır ve sıfırlar burada gözüküyor. E, burası böyle. E, diğerine geçelim. Bir de süreyi kontrol edelim. Tamam. E, diğerine geçelim. Burada yine bir e, matrisimiz var. Burada da sonucu var. E, bu ikisini birleştirdik. Gerçek matris oluşturduk. Bu sefer bunun uzunluğunu alıyoruz n ile. Ve burada e, elementer matris oluşturuyoruz. L, e, L'yi oluşturuyoruz. Zaten biz U'yu buradan çıkaracağız. E, L'yi de içindeki işlemlerle oluşturmuş olacağız. Şimdi e, ikiden üçe kadar gidecek bir i'miz var ve burada işlemimiz var. İşlemimizi yapıyoruz. E, A B'nin diyoruz e, i iki idi zaten. İkinci satırı birinci, birinci sütununu birinci satır birinci sütuna bölüyoruz. Burada da e, left'in birinci satırı e, ve birinci sütunu ne işlem yapıyoruz. Burada da e, A B'nin birinci şey ikinci satırı pardon ikinci satırı ve bütün sütunu e, ikinci satırı bütün sütun eksi işlem çarpı A B çarpı e, birinci satır virgül e, bütün sütun olarak yapıyoruz. Burada da bizim iterasyon şey, burada e, Pardon. İ'yi üçe eşitledik. Eşitledikten sonra e, bizim işlemimiz var burada şimdi. İşlemimizi e, A B eşittir i'inci satır ikinci sütun e, bölü ikinci satır ikinci sütun yapıyoruz. Ve burada e, L, yani en sonunda bizim lower tri triangular dediğimiz e, matrisin son aşamasını yapıyoruz. Burada L diyoruz, e, i'inci satır ikinci sütun eşittir işlem olsun. Burada da en son e, yani U'yu oluşturma aşamasına geldik sayılır. E, A B diyoruz. İşte burada A B'nin yine i'inci satırı ve ondan sonraki bütün sütunu, sütun hepsi ya da bütün sütunlar. İşte e, aldık kendisini ve eksi işlem yaptık. Burada e, satır tamam, e, devam ediyorum. Burada satır işlemimizi gerçekleştiriyoruz. E, burada e, A B'nin birinci satırdan birinci satırın enine kadar ve birinci sütunun yine enine kadar olan kısmını U olarak alıyoruz. Ben burada e, L'yi, U'yu ve L çarpı U'yu bir daha göstermek istedim. Zaten e, L ve U'yu ayrıştırdığımız zaman çarptığımızda aynı şeyin gelmesi gerekiyor. O yüzden böyle yaptım. E, çalıştıracağım şimdi. Çalıştırdım. Şimdi L dediğim şey lower triangle olması gerekiyordu. Bakınız alt tarafta e, bir sayılar üçgeni, üst tarafta sıfırlar olması gerekiyordu zaten. U da aynı şekilde üst tarafta bir sayılar üçgeni, alt tarafta sıfırlarımız var. Çarpınca da zaten üstteki matrisin aynısı geliyor. on iki eksi üç altı, iki bir eksi dört, beş dört eksi iki. Burası böyle. Şimdi e, kayıt başlamış mı kontrol edelim. Kayıt başlamış. Tamam. Şimdi e, Lagrange'a geçiyorum. Burada e, klasik zaten her kodu çalıştırdığımda buradaki şeylerin gitmesi amacıyla koyduğum şeyler var. Burada e, ben ln x olarak e, aldım fonksiyonumu. Yani logaritma x otomatik olarak ln x sayılıyor. Eğer ben buraya log iki ya da log üç yazarsam o zaman iki tabanda üç tabanda olarak algılıyor. E, buraya hiçbir şey yazmayınca ln olarak algılıyor. Burada x eşittir bir, dört, altı başlangıç değerleri. E, ve burada da y'nin e, f fonksiyonuna göre sonuçlarının e, şey var. E, dizisi var. E, burada e, n değerini alıyoruz biz length x eksi bir diyerek uzunluk olarak. E, burada da true value'muz var. F iki olarak alıyorum ben true value ve diyorum ki burada kaç iterasyon olsun. E, burada iterasyon sayısını böyle almayı makul gördüm. Şimdi burada e, result out diyoruz. Yani şimdi Lagrange'da e, bildiğimiz üzere e, çarpım sembollerinin birbirleri aralarında toplanması vardı. Öyle bir e, olayı var onun. O yüzden burada result out dedik ve bu toplam oldu. Şimdi e, içeri girdik işte e, for'un içine. Y eşittir birden n artı bire kadar bir result in dedik. Result eşittir bir. Şimdi çarpma olduğu için bir demek zorundayız. Şimdi tekrar girdik içeri. Bu burada i kullandık. Burada j kullanıyoruz. J eşittir yine birden n artı bire kadar. Eğer j i'ye eşit değilse ki e, formülümüzde de öyleydi. Çarpım sembolünde. Result in eşittir result in çarpı e, x i, yani burada X'in i'incisini kullanıyoruz. Xi eksi xj e, bölü xi çarpı xj. Burada hani e, xi dediğim şey aslında bakarsanız f bir ya da f iki diyoruz ya. Oradaki şey anlamına geldiği için öyle söyledim. E, yani f bir ya da f iki ya da f üç dediğimiz zaman burada x'i oraya kullandığımız için e, ben buraya bir, iki ya da üç yazdığım zaman oraya e, getirecek. O yüzden burada e, xj yani büyük e, değerlerin olduğu yerden j'yi alıyor e, ve xi eksi xj'yi yine büyük taraftan alıyor. Burayı böyle e, çarpım sembolüyle şekilde çarparak bitirecek. Bitirdikten sonra result out eşittir result out artı toplam sembolü demiştik zaten en sonunda çarpımların çarpım sembolünün bittikten sonrası için e, yi çarpı result in dedik. Şimdi e, burada estimated value var. Result out estimated value oluyor zaten. Burada hata değerini buluyoruz. True value eksi estimated value bölü true value çarpı yüz ve absolute yaparak. Burada yine message içerisinde iteration, estimation value, true value ve errorlarımız var. E, kodu hemen çalıştıralım ve görelim. Burada kodu çalıştırdığım zaman e, estimation value biri sıfır. Burada sıfır nokta altmış dokuz. Hata yüzde yüz. E, burada sıfır nokta doksan iki olarak başladı. E, estimation value. True value sıfır nokta altmış dokuz. E, hata otuz üç nokta otuz üç. Burada estimation value sıfır nokta elli altı. Burada sıfır nokta altmış dokuz. Gördüğünüz gibi yaklaşmış. Git, gitgide yaklaştı, yaklaşıyor zaten. Burada yaklaşık e, sıfır nokta yirmi yirmi üçlük bir fark. Burada yaklaşık olarak sıfır nokta on üçe düşmüş. Pardon. E, yüzde on sekiz hatanın düştüğünü gördük. Burası da böyle e, ve en son Newton Interpolation'a geçelim. Kayıtta kontrol edelim. Devam ediyor. Tamam. E, burada yine söylediğim gibi burada yazdığım, daha öncesinde yazdığım e, komut ekranında yazılan şeylerin gitmesini sağlayan şeyler var. Burada yine ben ln x seçtim. Yine burada true value'miz var. Burada gerçek değerimiz. Burada e, x değerlerini kullanacağız. X başlangıç değerleri bir, dört, altı, beş. dört tane kullanacağım ben. Burada da potansiyel b değerleri için oluşturduğum bir dizi var. sıfır, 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 sıfır diye. İ eşittir bir. Şimdi normalde e, ben bizde bizim kullandığımız üzere x sıfır, x bir, x iki, x üç diye gidiyor. Fakat MATLAB'de indeksler birden başladığı için ben mecburen her şeyi artı bir olarak kullanmak zorunda kaldım. Burada gördüğünüz gibi e, iterasyonu bir olarak yaptım. Eğer diyorum ki i bire eşitse direkt diyorum e, fxi'yi b bire ata. Yani b sıfır değeri. E, eğer diyorum i şeyden küçükse, e, dörtten küçükse veya eşitse bi eşittir fxi eksi fxi eksi bir. Yani örnek veriyorum, burada i'miz iki ise mesela x iki eksi x bir e, bölü x iki eksi x bir ama fx iki. Orayı söylemeyi unuttum. Eğer diyorum bizim e, i değerimiz şimdi i dörtten büyük. E şimdi i zaten birer birer artacağı için dörtten büyük beş olacak buradan sonra. İ beş ile yedi arasındaysa demek istediğim şey burada aslında beş ve altıya yapacağız yani. Burada e, formüle göre e, b'nin beşinci değeri eşittir E, b üç eksi b iki e, bölü e, x'in yani bunun I eksi iki, yani i'miz beş olduğuna göre beş eksi ikiden üç, yani burada üçüncüsü altı ve iki geliyor buradan. Buradan da dört geliyor. Ve else, yani zaten burada eğer hani değerimizin şey i değerimiz bunun hiçbirinde değilse, yani yediden büyük olmak zorunda zaten. yediden büyük ya da eşit. Burada da bir tek zaten yedi, e, i eşittir yedide geliyor. Burada da e, b'nin altıncı değeri, b'nin altıncı değerini burada zaten kendi içerisinde e, i değeri ikinci beş sonra altı oluyor. Burada b altıyı da hesaplamış oluyoruz. B'nin altıncı değerini kullanıyor. Sonra b'nin beşinci değerini yine burada hesaplamıştık. Burada kullanıyor. Ondan sonra i değerimiz yedi idi. yedinin üçten çıkar dört. Ee, bakınız burada dördüncü de olan bunu kullanacak. Ve e, burada x dört, x üç, x iki, x bir olarak kullandığımız için yani en x dört ile x biri kullanmamız gerekiyor. Burada yediden altıyı çıkardım, bir geldi. Burada da x'in birinci değeri olan biri kullanıyor. Ben burada bunları göstermek amacıyla buraya yazdım. En sonunda da hata değeri var. Şimdi hata değeri olması için bunun fonksiyon olması gerekiyor. Ben de bunu fonksiyon olarak, e, fonksiyona dönüştürdüm. E, ve formülü buraya yazdım. E, parametreyi a olarak alıyor. B bir a eksi x bir çarpı b iki artı a eksi x bir çarpı a, e, a eksi x iki çarpı b beş. Yani burada şey yap, yaptım, yapmaya çalıştığımız şey şu. E, formülde de şöyle zaten f x sıfır, ondan sonra f x bir x sıfır, ondan sonra e, pa, e, yok. Aynen doğru. Sonra da f e, x iki x bir x sıfır, sonra da x üç x iki x bir x sıfır olarak oluyor. İşte burada ilk başta b bir var. Sonra e, ikili çarpıma geçiyorum. A, a eksi x bir çarpı b iki artı, yok, bir, ilk önce birli çarpım. Ondan sonra çok özür diliyorum. Ee, burada ikili çarpıma geçiyoruz. A eksi x bir çarpı a eksi x iki çarpı b beş, yani f x iki e, f x iki x bir. Ondan sonra da e, burada f x üç x iki x bir var. A eksi x bir çarpı a eksi x iki çarpı a eksi x üç. Yani x'in birinci değerini, ikinci değerini, üçüncü değerini bizim istediğimiz değerden e, çıkara çıkara gidiyor. En sonunda da b yedi zaten e, b yediyi kullanıyoruz. Burada estimated value hata değerimiz bu şey e, tahmin değerimiz bu olacak. Hata değerimiz yine true value eksi estimated value bölü true value çarpı yüz yaptık. Hatta buraya abstract eklemeyi unutmuşuz. Hemen abstract ekleyelim. Tamam. E, burada error message dedim ben. Sprintf ile estimation value, true value, e, error, estimation value, true value ve error olarak gösterdim. Burada da bunu display yaparak gösteriyorum. Şimdi izninizle bu kodu da hemen hızlı bir şekilde çalıştıralım. Çalıştırdık. Bakınız e, iterasyon bir, iki, birden yediye kadar B sıfır, sıfır nokta kırk altı, sıfır nokta yirmi, sıfır nokta on sekiz, eksi sıfır nokta sıfır beş, eksi sıfır nokta sıfır iki, en son sıfır nokta sıfır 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 yedi. E, şimdi bizim değerimiz bu.
Değil mi? Pardon, yanlış oldu. Ee, bizim burada bunu biz fonksiyonlaştırdık ya. Buraya gittik, şimdi biz iki değerini girdik. Şimdi yukarıda biz ne yapmıştık? Ln iki yapmıştık. Şimdi ln ikinin değerini biliyoruz. True value. Burada da e, oluşturduğumuz fonksiyona göre ikiyi girdiğimiz zaman bir estimated value olacak. Bakın burada e, estimation value iki girdiğimiz zaman gelen değer sıfır nokta altmış iki seksen yedi. Şurada görüyorsunuz estimation value'nun karşılığında gelen şey estimated value şurada E V. E V de zaten G iki idi. Burada true value var. True value direkt yukarıdan aldım. True value. Bakınız yukarıda şurada zaten kendim yazdım. Error değerini de zaten aşağıdaki şu error hesabından yaptım. Ee, bu kod da bu kadardı. Ee, eksik olarak atladığım bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.